Ses kontrol.
Bu nerede balıktı? O köpekler yola atladı ya, sen durdun orada.
Bismillah ve billah ala milleti Resulullah.
Orada zaten. Orada oldu, ondan sonra orada da atla.
Mehmet Çelebi dedenin cenazesine gelen canlar, lütfen cenaze erkanına buyursunlar. Bacılar, analar ayrı kalmayın, sizler de buyurun. Değerli canlar, sevgili erenler, hak huzurunda bir helallik ve rızalık vereceksiniz. Özünüzü dar-ı mansur eyleyin, hak ile hak olun ve de erkan boyunca sağ elimizi gönül Kabe'mizde tutup ve de dilimizden Allah Allah demeyi eksik etmeyelim. O Allah'ın sonsuz selat ve selamı, iki cihan serveri, rahmet peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa ve de Resul-i Ekrem'inde hak vasiri olan 12 imamların üstüne olsun. Onların da şefaati cümlenizin üzerinde hazır ve nazır ola. Yüce Hakk'ın rahmeti ise aramızdan ayrılıp Hakk'ın divanına giden Pir Mehmet Çelebi dedenin üstünde olsun. Allah onun merhametini mağfiret eylesin. Değerli canlar, dedemiz diyor ki dönen dönsün ben dönmezem yolumdan, yolumdan dönüp de mahrum mu kalayım? Kadılar müftüler fetva yazarsa, işte kement, işte boynum asarsa, işte hançer, işte kellem keserse, dönen dönsün, ben dönmezem diyen bir inançtan, bir yoldan gelen dedemiz der ki, Hü erenler doğdum yedi alem üç atadan, anam yer babam gök, hü dedim gerçekler aşkına, çar anasına döndüm. Bir bedende can buldum, bir tende, bir bilinçte özgür oldum. Vakit doldu, zaman geldi, cansız bedenim meydana indi. Ağlayan gülen yiyen içen kondu göçtü, dost gönüllerine mihman olan can kanatlanıp sırattan geçti. Canlarım, dostlarım, yarenlerim, gideceğim geldiğim hakka geri, yakasız gömleğim tam da yeri, dost nazarında hüznün seli, canlar içinde mihmanım bugün. Hak meydanında serden geçtim, ne kim bildim ne kibir saçtım, candan akıp canana düştüm, canlar içinde mihmanım bugün. Benden evvel konan göçtü, ne ektiyse onu biçti, ecel gelip beni seçti, canlar içinde mihmanım bugün. Seçilen ben idim dost nazarında, üryan büryan dost pazarında, canlar içinde mihmanım bugün. <clears throat> İkrar bent olmuşuz ol Muhammed Mustafa'ya, ikrar bent olmuşuz ol Ali el Mürteza'ya. Sığındık umudumuzu vermeye zaya, bağışla Hasan-ı Hürkürza'ya, Şah-ı Kerbela'nın varı hakkına. Zeynel Abidin'le yası çekeriz, Muhammed Bakır ile yaşlar dökeriz. Cevher hürmetine boyun bükeriz, bağışla Kazım'ın varı hakkına.
Şah-ı Horasan'dır ol Ali Rıza, ta ki naki hürmetine eyleme ceza. Askeri şanına medet kıl, bizi bağışla meytinin sırrı hakkına. Ya Hak kerem eyle, hata ve günahlarımızın sonuçlanacağı günde yüce rahmetini ve sevgini cümlemizden esirgeme ya Rabbi. Değerli canlar, Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli diyor ki, benim bu dünyada üç iyi dostum vardır. Ben bu dünyadan göçünce bunlardan biri evde kalır, biri yolda kalır ve bir diğeri ise benimle gelir. Evde kalan malım mülkümdür, yolda kalan eşim dostumdur. Benim ile gelense benim kendim yapmış olduğum amellerimdir. Ve Yüce Hakk'ın Yüce Atınca buyurmuş olduğu gibi ölmezden evvel ölünüz, razı etmiş ve dedilmiş olarak dönün Rabbinize. Mehmet dedemiz de der ki, eşim, dostum, sevdiklerim, işte benim sonbaharım. Ne karaya ne denize dönmez yola gidiyorum. Veysel karanlık yollarım, gelmez yola gidiyorum. Kendisi haliyle bizlere seslenmektedir. Tenim teneşirde, ruhum ruhiyette. Beşeriyet aleminde yedik, içtik, konduk, göçtük. Emir haktan geldi. Bir içim suyun, bir tebessümün yedi adım yolun hakkı vardır diyerekten sizlerden rızalığını beklemektedir. Ve dünyalığını bırakmış, ebedi sıratgahına gitmekte olan Mehmet Çelebi Beyefendi'den razı mısınız? Bir daha söyleyin, razı mısınız? Dünya ve ahiret haklarınızı helal eder misiniz? Kapı komşular, akrabalar, akrabalık haklarınızı helal eder misiniz? Bir daha söyleyin, helal eder misiniz? Helal olsun diyen diller Hak Muhammed Ali dergahına yazıla, cemi cümlenizden de razı ve hoşnut ola. Ektar alemde bulunan bütün canlarla beraber, değerli canlar, güzel insanlar, herkes istediği gibi içinden geldiği dua edebilir, isteyen de Fatiha okuyabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hamd verenler sahibi Yüce Allah içindir ki Allah ki acıyandır, koruyandır, bağışlayandır. Günü gelince ancak odur hesap soracak, tek sana tupan, senden medet umanlarız biz. Bizi doğru yoldan ayırma, aman Rabbimiz. Güzel canlar, cenaze namazı kısmını cemal cemale yaptıracağız. Durdum divana, uydum 12 imamın Kur'an'ına ve erkanına. Niyet ettim hazırda bulunan canlara cenaze erkanı kıldırtmaya. Gurbeten ila illallah. Allah uludur. Tanıklık ederim ki Allah'tan gayri bir ilah yoktur. Birdir, tektir. Ve yine tanıklık ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Ve Ali Allah'ın velisi ve hüccetidir. Allah uludur. Allah'ım Muhammed ve Ehl-i Beytine selat eyle. Allah'ım Muhammed ve Ehl-i Beytine rahmet eyle. İbrahim ve Ehl-i Beytine selat ve selam eyle.
Değerli canlar, tekrar gül cemallerinize aşık ola. Dostun gül cemali cennettir bana, ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım, ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım, gül cemaline aşkın ile nemalım. Çıkarma gönlümde dinim imanım, ne çare ayrılık zamanı geldi. Dedemiz bu ayrılığa gitmeden önce kapı komşularından bir rızalık ve bir helallik almak için kendi hizmetini sürdürdüğü Pir Sultan Abdal'ın dergahının önüne gelmiştir. Kapı komşularından rızalığını beklemektedir. Ve dünyalığını bırakmış, ebedi siratgahına gitmekte olan Pir Mehmet Çelebi Dede'den razı mısınız? Bir daha söyleyin, razı mısınız? Dünya ve ahiret haklarınızı kabul eder misiniz? Dünya ve ahiret haklarınızı helal eder misiniz? Bir daha söyleyin, helal eder misiniz? Cenab-ı Hak da sizden razı olsun, helal olsun diyen diller Hak Muhammed Ali dergahına yazıla, cemi cümlenizden de razı ve hoşnut ola.
Dün gece seyrimde de batın yüzünde Hünkâr Hacı Bektaş Veli'yi gördüm. Elif taç başında dost dost nikap yüzünde, Aslı imam nesli nesli Ali'yi gördüm. Nenni gülüm nenni de has nenni nenni. Geçti seccadeye, oturdu kendi, oturdu kendi. Cemali nurundan kurban çera uyandı. İşaret eyledi de sakiler sundu. Bize haktan gelen gelen doluyu gördüm. Nenni gülüm nenni de has nenni nenni.
İçtim ol doluyu, aklım yitirdim, aklım yitirdim. Çıkardım bellim, vallah ikrar getirdim. Menzil gösterdiler, kurban geçtim oturdum. Kemerbest bağlanmış dost dost belimi gördüm. Nenni gülüm nenni de has nenni nenni. Mürşid eteğinden tutmuşam destim, tutmuşam destim. Bu idi muradım, vallah erişti kastım. Bilmem serhoş muyum, bilmem neyim ben mestim. Erenler verdiği dost dost dilimi gördüm. Nenni gülüm nenni de has nenni nenni. Kalender abdalım koymuşam seri, koymuşam seri. Canım kurban ettim, kurban gördüm didarı. Erenler serveri de gerçekler eri. Hünkâr Hacı Bektaş Veli'yi gördüm. Aslı İmam nesli nesli Ali'yi gördüm. Aslı İmam nesli Ali'yi gördüm. Aslı İmam nesli Ali'yi gördüm. Hay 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 hay, yürü bire yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya değil misin? Yalan dünya değil misin? Hasan ile Hüseyin'i, Hasan ile Hüseyin kebap oldu köze, ciğer kebap oldu köze. Muhammed'i bir top beze, Muhammed'i bir top beze. Saran dünya değil misin? Saran dünya değil misin? Hay nenni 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 dost nenni nenni nenni. Pir sultanım ne yatarsın, pir sultanım ne yatarsın? Kurmuş çarkını dönersin, kurmuş çarkını dönersin. Ne konarsın ne göçersin, ne konarsın ne göçersin. Duran dünya değil misin? Duran dünya değil misin? Hay nenni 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 dost nenni nenni nenni. Duran dünya değil misin? Allah Allah.
Değerli canlar, sevgili erenler, Pir Sultan Abdal'ın dergahının önündesiniz. Bu Hızır ayında tuttuğunuz oruçlar, yapmış olduğunuz lokmalar hak katında kabul ve makbul ola. Kim darda zorda kalırsa bozatlı Hızır o an orada hazır ve nazır ola. Emeğiniz zayi gitmeye, her iki cihanda yüzünüz ak, imanınız pak ola. Allah eyvallah, aşk ile. Buyurun canlar.